Rüyada balon uçurmak aile hayatında çok güzel ve hayırlı olaylar ile karşılaşacağına, sıkıntıdan sonra ferahlamaya ve kurtuluşa, ortaya çok başarılı ve kazançlı çalışmalar konulacağına, sıkıntılara ve sorunlara göğüs gereceğine, imkanlarının çoğalacağına, çareye ve çözüme ulaşacağına tabir olunur. Rüya açıklamasına göre rüya sahibinin sürprizlerin arka arkaya geleceğine, el attığı işlerde çok büyük başarılar kazanacağına, çok hayırlı kişiler ile tanışıp çok ses getiren biri olacağına ve rahat ereceğine, uğursuzlukların ve şanssızlıkların sona ereceğine, kazancının günden güne çoğalacağına, maddi olarak çok büyük kazançlar sağlayacağına, zaten malı mülkü varsa daha da artacağına ve işlerinin iyiye gideceğine, hayatının akışının bambaşka bir yöne doğru ilerleyeceğine alamettir. Rüyada beyaz balon uçurmak insanlar tarafından daha çok sevgi ve saygı göreceğine, eş, dost ya da akrabalardan birisinin vereceği destek sayesinde de işlerin daha iyi bir hale getirileceğine, maddi açıdan çok huzurlu bir döneme girileceğine, işlerinin eskisinden daha iyi ve daha kazançlı bir hal alacağına, eski yaşamının aksine daha da zenginleşerek alım gücünün herkesi imrendirecek kadar artacağına, aradığı huzuru yakalamayı başaracağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada dilek balonu uçurmak dertlerin biteceğine, birçok insanın işine yarayacak çalışmalara imza atılacağına, imkanlarının artacağına, kazançlı işlere girerek bolluk, bereket ve zenginlik sahibi olacağına, insanların hayatına müdahale etmesine fırsat vermeyeceğine, hayırlı günlerin geleceğine delalet ettiğine inanılır. Rüyanın yorumuna göre rüya sahibinin azimli ve kararlı duruşundan taviz vermeyeceğine, yaşanan her şeyi sineye çektiğine, bu sayede daha dirençli, soğukkanlı ve başarılı bir kişi olacağına, işlerinin günden güne daha iyi bir hal alacağına, kurtuluşu yakalayacağına, işlerin eski haline döneceğine, yaşadığı sıkıntılardan ve sorunlardan en kısa zamanda kurtulacağına işaret etmektedir. Rüyada gökyüzüne balon uçurmak birçok doktorun kontrol etmesinden ve birçok tedavi uygulandıktan sonra iyileşecek olan rüya sahibinin artık sağlığına çok dikkat edeceğine, hayata karşı bakışının olumlu yönde değişeceğine, yaşam şartlarının iyileşeceğine, imkanlarının çoğalacağına, sorunların ve sıkıntıların düzeltileceğine, kurtuluşu bulacağına, sorun yaratan olayların yakında biteceğine, sorunlarının çözüleceğine işarettir. Rüyada havaya balon uçurmak elinden geliyorsa borçlu bir yakınına borç vereceğine, rakiplerinin kendisi ile rekabet edemeyecek durumlara düşeceğine, sıkıntılarını yakın bir zaman içinde herhangi bir aksilik yaşamadan atlatacağına, yaşadığı mutsuz günleri geride bırakacağına, endişelerinin yerini umudun alacağına, kararlı ve isabetli adımlarının yüzünü güldürecek sonuçlar vereceğine yorumlanmaktadır. Rüyada kırmızı balon uçurmak önemli işlere imza atacağına, yeni kazanç kapılarına kavuşacağına, çok rahat bir şekilde insanlara iş yaptırabileceğine, var olan borçlarının kısa bir zaman içerisinde ödeneceğine ve rahat bir nefes alınacağına, çok büyük hayır duaları alacağına ve Allah katında yüksek mevkilere ulaşacağına, çok büyük fırsatların ele geçeceğine yorumlanır.
Rüya yorumcusuna göre rüya sahibinin zenginliğe sahip olunacağına, başarıyla geleceğine, yakın zamanda hiç görmediği kadar kazanç elde edeceğine, yeni çalışmalar ve alınmış olan borçların ödenmesi için çok büyük bir azimle çalışılacağına ve iş dünyasında çok iyi bir konuma getirileceğine, yaşadığı sıkıntıların ve sorunların yakın bir zamanda eşi ile yaptığı el birliği sayesinde sona ereceğine, çok uğraş vererek büyük bir servete kavuşacağına delalettir. Rüyada mavi balon uçurmak maddi anlamda zorluk çekmeyeceğine, uzun zamandan beri yaşadığı ve bir türlü kurtulma fırsatı bulamadığı sorunlardan kısa bir zaman içinde kurtulacağına, dini bütün aile büyüklerinin hikmetli kişiliklerinden feyz almak için mücadele vereceğine, keyifleneceğine ve zevki sefa içinde olacağına, etrafında dikkat çekeceğine işaret eder.